Çarkıfelek. Çarkıfelekle ilgili konuşacağız biraz. Çarkıfelek otu bu gördüğünüz bitki. Şurada resimde daha net gözüküyor. Çarkıfeleğin çiçeği, yaprağı, yaprağı üç loblu, kaz ayağı şeklinde. Şimdi çarkıfelekle ilgili çok önemli klinik araştırmalar yapılmıştır. Bu klinik araştırmalarda bir, İç huzursuzluk, genel huzursuzluk, konulara konsantre olamama, dövülmüş gibi halsiz, dermansız, yorgun, sürekli halsizlik, genel olaraktan, psikolojik olaraktan böyle sinirlilik veya aşırı gerginlik gibi veyahut da hemen yorulma, halsiz, hiçbir şey yapmadığı halde ve korku gibi rahatsızlıklar olan hastalar üzerinde araştırmalar yapılmıştır. Fakat çarkıfeleğin bilinen dört yüz türü var. dört yüz. Bu gördüğünüz çarkıfelek Passiflora incarnata, yani şifalı olanı bu. Bunun haricinde mavi çiçekli olanı var, hafif zehirli. Marakuya yani denilen bir meyvesi, yumurta büyüklüğünde bir meyvesi olan bir Passiflora veya çarkıfelek diğer adıyla türü var. Bunun meyvesi yenir. Yani dört yüz çeşit çarkıfelekten sadece Passiflora incarnata, şu rengini gördüğünüz gibi hafif böyle lila veya et renginde güzel bir görünümü var. Çiçek kendi kendine harika, mükemmel bir bitki. Şimdi bununla ilgili Alman asıllı Profesör Doktor Bayer ve ekibi bin üç yüz yetmiş yedi hasta üzerinde, burada gördüğünüz gibi bin üç yüz yetmiş yedi hasta üzerinde tedavi denemesi yapmışlardır. Nedir bu tedavi denemesi? Uyuyamama, uykuya dalamama, sık sık uyanma, hafif uyuma gibi uyku rahatsızlıkları olan bin üç yüz yetmiş yedi hasta üzerinde tedavi denemesi yapılmış ve hastaların iyileştiği tespit edilmiştir. Biz bu Profesör Doktor Maya ve ekibi yapmış olduğu klinik araştırma çarkıfelek ekstraktı içerir. Biz bunu geliştirdik ve daha da etkili hale getirdik. Bu çarkıfelek otunun ekstraktı. Otu deyince yaprak ve çiçeği anlaşılır. Kökü yok. Yaprak ve çiçeğin ekstraktının haricinde kedi otu, oğul otu veya diğer adıyla Melissa officinalis ve alıç gibi bitkilerin uyuyamama, uykuya dalamama, uyku rahatsızlıkları olan hastalara, hastalıklara karşı, rahatsızlığa karşı etkili olan on dokuz bitkinin ekstraktından ÇARKIFELEK Forte diye bir ürün ürettik. Bunun hiçbir yan tesiri yok. Kimyasal madde içermez. Şimdi ben kendim Almanya'da yıllar önce kimya mühendisliği okurken laboratuvarda barburat ürettim. Uyku ilacı yapılır. Uyku ilacının ham maddesi barburat. Profesör dedim ki ya ben bu kadar bunu ürettim ama yapmış olduğum araştırmalarda, literatür araştırmalarında barburat kişiyi alkolik gibi, esrarkeş gibi, eroinman gibi bağımlı hale getiriyor. Kullandığı zaman artık bırakamıyor. Bağımlılık yapıyor ve karaciğere, böbreğe, kana, birçok organa, dokuya zarar veriyor. Yani birçok yan etkisi var. Artı bağımlılık yapıyor. Bunun bir faydası yok. Zararsız bir ürün üretmemiz mümkün değil miydi? İbrahim Her Gökçek dedi, yani İbrahim Bey. Kimya böyledir. Yan tesirsiz ürün mümkün değil. Yan tesirsiz bir şey istiyorsanız gidin bitkilerle ilgili araştırma yapın. Bitkilerin yan tesiri yok dedi. Olmayan bitkilerden ilaç üretin dedim. Haklısınız dedim. Onun vermiş olduğu tiple biz bu işe girdik. Hamdolsun. Yıllar önce otuz iki yıldır bu konuyla ilgili araştırma yapıyoruz. Hamdolsun. ÇARKIFELEK Forte hiçbir yan etkisi yok. Artı sinirsel mide bağırsak rahatsızları, sinirsel kalp rahatsızlarına karşı da etkili. Yani yan etkisi, yan faydası, yan zararı olmadığı gibi yan faydası var. Kimyasal ilaçların bir rahatsızlığa karşı iyi gelirse birkaç rahatsızlığa da zararı olabiliyor, yan etkisi olabiliyor. Burada ise yan etkisi olmadığı gibi yan faydası var. Yani uyuyamayan vatandaş aynı zamanda sinirsel mide rahatsızlıkları varsa iyi gelir, sinirsel bağırsak rahatsızlıkları varsa iyi gelir, sinirsel kalp rahatsızlığı varsa da iyi gelir. Hafif migren ve baş ağrılarına karşı da etkilidir. Hafif. Çok ağır değil. Ağır vakalarda tabii ki başka ürünler kullanmak gerekir. Çarkıfelek otu dört dörtlük bir bitki, bilinen hiçbir yan etkisi yoktur. Fakat birleşimindeki etken madde Flavonitler yüzde sıfır virgül dört ile yüzde üç arasında, yani ortalama yüzde bir buçuk olduğu için flavonitler çok az olduğu için otunun çayını içmek tedavi için yeterli değil. Çok çok zaman alabilir. Bu nedenle biz bunun birleşimindeki flavonitleri ekstraksiyonla özütünü elde ettik ve yüzde yüz bitki ekstraktını kullandık. Asla bunun içinde başka bir şey yok. Hamdolsun. Ve yüzde yüz etkili, çünkü yüzde yüz etken madde içerir. Uyku rahatsızları olan ve uyuyamayan birçok hasta aldı, kullandı ve rahatladı. Uyuyamayan insanlar artık rahat rahat uyuyabiliyor. Bazılarının böyle iş ortamı nedeniyle günümüzde fabrikada veya büroda sürekli stres, sürekli baskı, insanları geriyor, geriyor, evine gidiyor, evinde çocuklarıyla ilgili problemler, ailesiyle ilgili problemler, kiraydı, faturaydı, elektrik, su vesaire, gerile gerile vatandaş ne oluyor? Bunalıma giriyor. Artık yatsa da uyuyamıyor. Sürekli dişlerini gıcırdatıyor veyahut da kramplardan yatıyor. Yatsa da uyusa da rahat uyuyamıyor. Uykusunu almadan geri uyanıyor. Psikolojisi bozuk olduğu için gerile gerile kramplı yatıyor. Gerile gerile kalkıyor. Vücut dinlenmediği için ne oluyor? Gergin yatıyor, gergin kalkıyor, rahatlamadan gerilmiş olarak iş ortamına gidiyor. Orada da yine geriliyor. Böyle sürekli gerilim altında yaşayan kişi stresle birlikte zamanla depresif rahatsızlıkları da psikolojik rahatsızlıkları tetikleyebilir. Bu nedenle bu tür basit rahatsızlıklarda hemen kimyasal ilaçlara sarılmayalım. ÇARKIFELEK Forte dört dörtlük bir ürün kullandığınız zaman etkisini görürsünüz. Hürmetler, saygılar.